Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan karakterler yapacağız. Bu karakterler Star Wars karakterleri olacak. Yapacağımız karakterler aslında iki tane ama bir tanesini başka bir yoldan yapabilirsiniz. Bir de üçüncü bir tane daha var. Onu da göstereceğim. Bakın şimdi. İlk öncelikle Death Trooper yapacağız. Zaten Mandalorian izleyenler bilir bunları. Death Trooper işte Baby Yoda'yı kaçıran o siyah robotlar. Arkadaşlar çok güçlüler bu arada. Luke Skywalker'ın 6. bölümdeki halini yapacağız, tarzını. Yani Jedi ustası tarzını yapacağız. Ve bir de Obi-Wan Kenobi yapacağız. Bu arada bunlar şey kullanılmayacak. Almanıza gerek yok burada. O karakterleri ayrıyetten. Şimdi biz onları göstereceğiz. Anakin Skywalker'da belki daha sonra gösterebilirim. Daha doğrusu daha sonra gösteririm. Anakin Skywalker'da bu videoya 3 like gelirse Anakin Skywalker yapım videosu göstereyim size, olur mu? Tamam, 3 like gelirse Anakin Skywalker gelecek. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle şunları kenara çekelim ve Death Trooper'ımızı yapalım. Death Trooper için şöyle bir Lego lazım, böyle SWAT. Bu lazım. Böyle bir tane polis lazım. Ninjago setlerinden çıkıyor bu polis. Ve zaten şöyle belki bunun hangi setten çıktığını bilmiyorum. Bu da Ninjago'dan sanırım. Böyle lamba gibi kafa şeklinde böyle bir parça lazım. Şimdi Death Trooper'ı yapmak için öncelikle bunun şöyle kaskını çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın kaskı elimizde. Hatta şimdi Ömer'e vereyim kamerayı. Gel Ömer. Ben de şurada yapayım. Şurayı çekebilirsin. Tamam. Şimdi burada bunun kaskını aldık arkadaşlar. Şimdi bunun kaskını aldıktan sonra bunun da kafasını ve kaskını çıkarıyoruz arkadaşlar. İşimiz yok bunlarla bizim. Böyle siyah, herhangi siyah bir üst de olabilir. Yani bu illaki bu polisten olmak zorunda değil arkadaşlar. Sonra şu var ya hani şu lamba gibi kafa. Bunu buraya takıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Böyle bir şey oldu gördüğünüz gibi. Sonra böyle çıkarttığımız bir parça vardı ya. Bu çıkarttığımız parçayı da buraya taktığımızda Böyle Death Trooper oluyor. Evet, gördüğünüz gibi Death Trooper'ımız böyle. Şimdi şunu şuraya koyup ben size ayrıntılı göstereyim. Şöyle. Evet, böyle bir Death Trooper. Şimdi bunlarla işimiz bitti. Tamam. Sırada Luke Skywalker. Bunun bir tane daha tarzını göstereceğim zaten arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu karakterinizin şu saçı mesela kayıp olabilir. Yani böyle bir saçınız olmayabilir falan. Yani illa bu yüzü kullanacaksınız diye bir şey yok sonuçta. Bu saçtan olmayabilir. O yüzden onun için bir tarz daha göstereceğim. Şu şeyin saçını kullanacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi bu karakterle bu arada işimiz yok bizim kafa ve saç dışında. Bunları alıyoruz. Karakterle işimiz yok vücuduyla. Burada da gördüğünüz gibi Kylo Ren var. Kylo Ren'in de kafası ve kaskıyla işimiz yok. Pelerin ve şey lazım bize. Bu pelerini de zaten şey yapabilirsiniz. Kumaşı keserek yapabilirsiniz. Şimdi yine ben Ömer'e devredeceğim. Şurayı şöyle çeker misin Ömer? Tamam. Şimdi bu Kylo Ren'e şu pelerini şöyle takıp bakın böyle takıyoruz. Sonra bu kafa var ya, bu kafayı buraya takıyoruz. Bunun arka tarafını kullanmayın bence. <laughs> Boğulan Luke olur. Yani bu pelerini takmasanız da olur. Hatta daha güzel olur. Onu da göstereceğim şimdi. Sonra bu saçı da taktığımızda işte böyle oluyor. Ama aslında şöyle daha çok benziyor. Bu pelerine ihtiyacımız yok aslında. Pelerin olmasa da olur arkadaşlar. Hatta daha bile güzel olur. Bakın böyle. Ama sevmeyeniniz falan varsa ya da o saçı olmayan varsa bu Luke, aman bu doktor var ya arkadaşlar. Bu doktorla işimiz yok, sadece saçı lazım bize. Bunun saçını çıkarıp eğer bu doktorun saçını takarsak da zaten bakın gördüğünüz gibi. Zaten Lego'da böyle bir şey satıyor Luke karakteri yerine böyle bir şey, yani buna benziyor arkadaşlar. Şimdi pek fazla Obi-Wan Kenobi'ye benzemeyen Obi-Wan Kenobi yapacağız. Çok mantıklı bu arada. Şimdi şöyle önce şunu bir gösterelim. Şöyle. Şöyle arkası da gördüğünüz gibi. Hadi şunun saçını çıkaracağız Obi-Wan Kenobi için önce arkadaşlar.
Şimdi bu karakterle işimiz yok. Bu saç ve bu karakter lazım bize. Bir dakika, işimiz var bununla. Ama Obi-Wan Kenobi genelde siyah kostüm giymiyor yani doktorun. Yani doktor zaten Obi-Wan Kenobi'ye benziyor gördüğünüz gibi. Üstünü çıkarmanıza pek gerek yok ama doktor üstü olduğu için yine çıkarırsanız iyi olur. Yine böyle Kylo Ren'in üstüne alıp pelerini takıp şöyle yapıp gördüğünüz gibi Obi-Wan Kenobi'ye bence gayet benziyor. İşte bence benziyor. Benziyor ya. Böyle bir karakter bu da. Yani yaptığımız karakterlerin look'u gösteremeyeceğim. Çünkü look'la bu Obi-Wan Kenobi aynı parçalarla olduğu için neredeyse. Şu ikisini göstereyim. Böyle şeyler. Yani bunun kafasının yerine şu gülen suratı da takabilirsiniz. Yani tabii ki de. Öyle. Ve görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.